Independent Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nevzat Çiçek hattımızda olacak. Nevzat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Tabii takip ediyorsunuzdur. Son zamanlarda Afganistan'daki gelişmeler sadece Türkiye'de değil bütün dünyada konuşuluyor ve neredeyse ilk gündem maddesi Amerikan işgali son gününü yaşadı. Son Amerikan askeri de Afganistan'dan çekilmiş oldu. Bundan sonraki süreçte Afganistan'da neler bekliyorsunuz? Afganistan'da neler olabilir? Özellikle de Taliban yönetiminde nasıl bir Afganistan olur? Beklentiler de var. Farklı sorularım da olacak. Buyurun.
Yani şöyle, tabii öncelikle şunu net ifade etmek lazım. Yani sonuç itibariyle ABD işgalinin orada bitmesi Taliban'ın zaferi olarak kaydediliyor. Bunun aması, cimrisi falan yok. Tabii burada esas mesele bundan sonraki süreci nasıl işleyeceğiyle ilgili. Taliban'ın da bu 1996 ruhunu terk edip edemeyeceğiyle ilgili. Neydi o 1996 ruhu? Daha Afganistan'da bütünleşmeyi sağlayamamıştı. Bir nebze de olsa diğerlerine ulaşamamıştı. Diğer gruplar biliyorsunuz Kuzey İttifakı ABD'nin desteğiyle Taliban'la da savaşmıştı. Dolayısıyla bu saatten sonra Taliban'ın yapması gereken birincisi Afganistan'da zaten şeriatı ilan edeceğini çok net ifade etti. İkincisi geniş katılımlı bir hükümeti oluşturabilir mi? Bu çok önemli çünkü Afganistan'da ABD işgali sonrasında, Sovyet işgali sonrasında en çok korkulan şey biliyorsunuz iç savaştı ve ne yazık ki bunlar yaşandı. Dolayısıyla da iç savaşa gitmeyecek olan bir mekanizmayı Taliban üretmesi gerekiyor. Bütün grupları içerisine alabilecek olan bir hükümeti kurması gerekiyor. Hazaralar başta olmak üzere Tacikler, Özbekler ve diğer gruplar başta olmak üzere onların da gerçekten Afganistan'da kendisini hissedebileceği bir yapının ortaya çıkması gerekiyor. Eğer bu çıkmazsa Afganistan ABD işgali sonrası Sovyet mücahitlerinin yaptığı gibi kendi işlerinde tekrardan bir mücadele içerisine girerlerse bu Afganistan halkına da Afganistan'a da çok yazık olur. Yani bir taraftan siz Sovyetleri dize getirmiş olacaksınız, bir taraftan ABD işgalini bitirmiş olacaksınız. Okyanusu geçeceksiniz ama derede boğulmayı Afganistan'ın halletmemesi gerekiyor. Bu nedenle bundan sonra atacağı adımlar son derece önemli. Bunun da ipuçları var aslında. Bir taraftan Karzai'nin, bir taraftan Abdullah Abdullah'ın, bir taraftan Hikmetyar'ın sürecin içerisinde olması son derece önemli. Bu birinci kısmı.
Hı hı.
İkinci kısmı tabii Taliban'ın kendi içerisinde yekvücut olarak bu birlikteliği sağlayıp sağlamayacağıyla ilgili bir mesele var. Çünkü Hakkani grubu başta olmak üzere orada El-Kaide yapılanması, diğer taraftan işte biliyorsunuz Taliban yönetimine karşı savaşan IŞİD yapılanması ki bunu ABD'nin getirdiği devlet başkanı Karzai IŞİD'in ABD'nin bir aparatı olduğunu ifade etmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu yek vücudu sağlaması gerekiyor. Aynı zamanda Pakistan, Çin, Rusya, Özbekistan, Tacikistan komşu ülkelere başta olmak üzere de onlarla da nasıl bir yol haritasına gitmesi gerekiyor. Bunu niye ifade ediyorum? Çünkü Veziristan bölgesi daha önce biliyorsunuz Pakistan için herhangi bir güvenlik sorunu teşkil etmezken şu an Veziristan bölgesinde takrir Taliban'la bir Pakistan'la bir süreç yaşanıyor. Ve dolayısıyla da Afganistan'ın bu anlamda gerçekten kendi halkına dönmesi gerekiyor. Orayı farklı grupların mecrası haline getirip yani şöyle bir yola girmemesi gerekiyor Afganistan. ABD işgali bitmişken ABD'nin burayı istikrarsızlaştırması ve burasının kaynayan bir kazan olması, herkes için tehdit olmasından çıkması gerekiyor. Taliban bunu başarabilir mi sorusu çok soruluyor.
Hı hı.
Açıkçası ben geçen hafta Ürdün'deydim. İşte 2 gün önce Bağdat'tan geldim. Bölgeyi dolaşıyoruz. Gerek oradaki cumhurbaşkanları, başbakanlarla görüşüyoruz. Benim edindiğim izlenim aslında ABD'nin bölgeden çekilmesi bölgesel ittifakın önünü açtı. Mesela en son Bağdat'ta yapılan komşu ülkeler zirvesi olsun. Özellikle mesela yani Türkiye'nin BAE başta olmak üzere Mısır'la ilişkilerinin bir bakıma farklılaşması olsun. Çünkü bölge ülkeleri şunun farkına yavaş yavaş varmaya başladılar. Yani ABD desteğiyle bölgede bir oyun kurduğunuzda ABD'nin ansızın çekip gitmesi mümkün olabiliyor. Aslında ABD açısından tutarlı bir politika. Çünkü Barack Obama Afganistan meselesini gündeme getirmişti ve bu işin böyle gitmeyeceğini söylemişti. Trump bunu devam ettirmişti. Biden imzayı attı ve dolayısıyla da aslında ABD açısından anlaşılabilir bir tutum var. Yenildiler mi? Yenildiler. Çok net ifade etmek lazım. Yani Afganistan'da ABD'nin yenildiğini çok net ifade etmek lazım.
Hı hı.
Ama burada da şunu da ifade etmek lazım. Yani Türkiye'de özellikle bir kısım Kemalistler Taliban'ı böyle kurtuluş mücadelesi olarak lanse ediyor ama Taliban'dan Afganistan'a bir Kemalizm çıkmayacak çok açık.
Evet.
Dolayısıyla da çok net ifade etmek gerekiyor. Taliban'ın bu sürecinde komşu ülkelere başta olmak üzere Türkiye, Pakistan başta olmak üzere farklı ülkeler işin içerisine girip uluslararası anlamda bir destek sunar ve uluslararası bir alanda bir meşruiyet kazanırsa sorun olmaz ama şunu net görebiliyoruz. Mesela bir taraftan ABD işte Afganistan'ın paralarını bloke ediyor. Dünya Bankası yardımları kesiyor. Yani şöyle bir politikanın da Taliban önüne gelme olasılığı çok yüksek. Taliban'ın iktidarında uluslararası anlamda Afgan halkını cezalandıran yöntemlerin devreye girmesi ve bunun Taliban'a yazılma hikayesi de çokça konuşulacak gibi. Ama içeride özellikle Hazaralarla yapılan görüşmeler olsun, diğer gruplarla, Abdullah Abdullah'la, Karzai'yle, Hikmetyar'la yapılan görüşmeler olsun.
Hı hı.
Açıkçası farklılaştığını ifade ediyor, böyle bir ipucu veriyor. Ama tabii esas mesele şu, 2 trilyon dolar harcanmışken ABD tarafından NATO bünyesinde, İngilizlerde bu kadar kayıp verilmişken bu kadar Afganistan kolay bırakılır mı sorusunu Taliban'ın iyi düşünmesi lazım. Bölge ülkelerinin de iyi düşünmesi lazım. Yani bir önce ifade ettiğim gibi çekildikten sonra o bölgenin,
Yani <clears throat> ABD Afganistan'da muhakkak ki bundan sonraki süreçte herhalde kaosun devam etmesini isteyecektir, istikrarsızlığın sürmesini isteyecektir. Çünkü ben çıktım, Taliban geldi, Afganistan istikrara kavuştu demeyecektir herhalde.
yani işte onun için Taliban'ın da bu oyunu bozabilmesinin temel yolu Afganistan'da iç savaşın önünü kesmekten geçiyor. Yani birincisi bütün gruplarla bir diyalog içerisinde olması gerekiyor. İkincisi geniş katılımlı bir yönetim kurması gerekiyor. Üçüncüsü Afgan kaynaklarını Afgan halkına kullandırması gerekiyor. Dördüncüsü ilerleyen zamanlarda çokça konuşacağız. Çin ve Rusya başta olmak üzere kendi topraklarından farklı grupların oraya müdahalesini de engellemesi gerekiyor ki çünkü yabancı kaynakları okuduğunuzda, görüşmeler yaptığınızda şu net çıkıyor. Yani büyük bir ihtimalle ABD şunu söylemiş olabilir. Ben bundan sonra bu topu artık bölge ülkelerine bırakıyorum, Afgan halkına bırakıyorum ve ne yapıyorsanız yapın denebilir. İşte mesela 1500-2000'e yakın bir DAEŞ militanının orada olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
Diğer taraftan işte Taliban içerisindeki Hakkani grubunun Taliban'la birlikte mücadeleye devam edip etmeyeceği, çünkü El-Kaide arasında bir köprü vazifesi görüyor. Bölge ülkelerinin müdahalesinin ne olacağı konuşuluyor. Dolayısıyla Taliban'ın da bu süreci iyi okuması gerekiyor. Yani 1996 ruhunun dışına çıkması gerekiyor. Şu anki icraatların büyük bir kısmı bu ruhun dışına çıktığını da gösteriyor.
Evet.
Pergel'in bir ayağı gibi ben şeriat isterim dedi ve o şeriattan vazgeçmedi 96'da olduğu gibi.
Hı hı.
Ama Pergel'in diğer ayağını Afganistan'ın farklı toplum kesimleri üzerinde gezdirmeli ve onları da yönetime katacak bir mekanizma üretmeli ki ABD'nin bundan sonraki planını boşa çıkarabilsin.
Peki bundan sonraki süreç için sormak istiyorum. Evet, ABD büyük bir hezimet Afganistan'da 20 yılın ardından yaşadı. Afganistan haricinde İslam coğrafyasında farklı ülkelerde de yine işgal birlikleri var ABD'nin. İşte başta Irak olmak üzere, başta Suriye olmak üzere. Afganistan'dan ABD'nin çekilmesi bu hezimet İslam coğrafyasındaki politikalarını nasıl etkileyecek bundan sonraki yıllarda süreçte?
Şöyle aslında iki şeyi çok net görmek gerekiyor. Bir tanesi Amerika'nın siyasal İslam projesinden vazgeçtiği gerçeğini görmek gerekiyor. Siyasal İslam projesinin yerine seküler İslam projesini koydu ve buna göre hareket ediyor. Yani özellikle Arap Baharı dediğimiz ve boğdurulan o süreçte ABD bu süreçten vazgeçti. Yani siyasal İslam'dan vazgeçtiğini çok açık ifade ediyor ve seküler İslam'a doğru kayıyor. İkincisi, ABD şöyle bir politik argümana doğru gidiyor ve bunu da aslında ABD açısından akıllıca okumak gerekiyor. Yani ben bu kadar para harcıyorum, bu kadar insan kaybım var ve dolayısıyla da bana karşıtlık olarak dönüyorsa ben bu politik argümanı değiştireyim. Bu politik argümanın yerine Zaten tırnak içinde söylüyorum, kukla yönetimleri iş başına geçireyim. Onlar bir şekilde devam etsinler ve o iç karışıklıkla birlikte ben zaten yine istediğimi alayım. Mesela bunun tipik bir örneği, işte ben 2 gün önce Irak'taydım. Yani Irak'ın yeraltı zenginliğinin parasının haddi hesabı yok. Ama Irak'ın her tarafında işte güvenliğin olmadığını görüyorsunuz. Çok ciddi anlamda bir savaş bölgesine gittiğinizi hissediyorsunuz. Bir normalleşme süreci sağlanmıyor. Şimdi Suriye'de bu normalleşme süreci sağlanmıyor ama bölge ülkeleri bunun farkına vardıkları için mesela Ürdün Kralı işte Mısır'la Türkiye arasında arabulucu, Irak Devleti Suriye meselesinde arabulucu, Irak Cumhurbaşkanı Behram Salih Beşar Esad'la olan görüşmesinde yakın zamanda bir mutabakata vardıklarını, bunu yakın zaman içerisinde çevre ülke liderlerine açıklayacağını ifade etti. Ama şunu da çok net görmek gerekiyor. Bütün bu süreç içerisinde çok iddialı bir laf olacak ama Taliban YPG'ye dönebilir mi sorusunu da Taliban'ın kendi içerisinde sorması gerekiyor.
Hı, buyurun.
Çünkü ABD'nin yeni aparatları bölge içerisinde bıraktığı alan içerisindeki örgütler. Şimdi mesela şu soruyu sormak gerekiyor. Yani ABD çekilirken havaalanındaki X-ray cihazını bile imha ederken kendi askeri gücünü niye Taliban'a bıraktı? Hava gücünü niye Taliban'a bıraktı? Bunları niye götürmedi sorusunu sormak gerekiyor. Şunun için sormak gerekiyor. Yani uzun vade içerisinde Brzezinski'nin bir lafı vardı. Terörizm bir savaş aracıdır. Bunu iyi kullanmak gerekiyor diye. Şimdi bölge ülkeleri içerisinde tekrardan bunu yaparlarsa ve bölgede gerçekten Afgan halkı kendi içerisinde bir tükenmişlik sendromuna doğru sokulursa, bölge istikrarsız anlamda bir terör yuvası haline getirilirse, buradan Çin ve Rusya başta olmak üzere ABD'nin yeni hesaplaşması içerisinde bir satranç görevi görürse o zaman bence çok ciddi sıkıntı olur. Bunun da tek yolu dediğim gibi bölge ülkelerinin çok ciddi anlamda işbirliklerinden geçiyor.
Evet.
Taliban'ın kendi bölgelerinde çoğulculuğu sağlaması gerekiyor yönetimde, yani aşiret yapılarından tutun farklı grupları işin içerisine sokması gerekiyor. Son olarak şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Hem Taliban'da hem Irak'ta gördüğümüz bir şey var.
Hı hı.
ABD işgali ve işgali sonrasında mesela Irak Cumhurbaşkanı Behram Salih bunu 2 gün önce ifade etti. Bizde o kadar yolsuzluk var ki uluslararası bir komisyonun bizi denetlemesi gerekiyor dedi. Ve biliyorsunuz Taliban'ın bu denli hızlı hareket edebilmesinin temel yollarından bir tanesi de Eşref Gani başta olmak üzere devrik Afgan hükümetlerinin çok ciddi yolsuzluklara bulaşması.
Peki Nevzat Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız, katkı sundunuz yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olasınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.